Hadi bakalım kardeşim, şansımızı biraz eğlenceli deneyelim. Ban yediğimizden beri oynamıyorduk ama tekrardan devam. Fark ederse kahrolayım. İsterse bir daha ban atsınlar. Şu binaları renderlamaya niyetim var mı oyun? Neredesin ha? Şu benim binayı bir göster ya. Şöyle bir atlayışımızı yapalım binanın içine doğru. Bıldırcın binası. Hop yürü içeri. Güzel. Ne güzel ne güzel, leyleklere bak. Allah, iki tane leyleği vurduk. Bir tane leylek burada. Kardeş nereye nereye? Ha nereye gidiyorsunuz? Adamınızı alın. Allah seni kahretmesin. Allah, onu da vurduk. Kardeş seni de bir alayım şöyle. Etrafta bir sürü kilim var ama şu dandik silahlardan bir an önce kurtulmam gerekiyor. Seni çalayım. Hop, selamünaleyküm. Şu sandığı bir açalım. Elimizde hiç silahımız kalmadı. Ve ortalık çok kalabalık. Kımıl kımıl. Her tarafta adamlar geziyor. Selamünaleyküm. Allah acı 32 verdi ya. Bu ne ya? Kardeş. Oh ne güzel be, ne güzel be. Biz burada lootsuzluk çekelim. Bu buraya sisini atmış. Abi diyor ben buradan diyor lootları çekeyim, hepinizi öldüreyim. Oh be. Oğlum adam az kalsın bizi muhluyordu lan. Ulan inşallah bana bir şey atmazsın. Sana şöyle bir fasulyemizi yedik ama abi. Aha lan kaldırdınız mı lan birbirinize? Ya nasıl oldu bu iş, ben anlamadım ki ya. Bir sürü baygınım vardı benim. Bak bak bak. Seni şöyle bir düşüreyim ben kardeşim. Bak bana adam bana bomba deniyor oradan. Şu M4'e bir çekersem kardeşim. Sesini duydum senin ama neredesin? Binadan seni bulmam lazım ya. Şu canımı önce bir fullleyeyim ya. Bir sakinleşeyim de. Bir sürü kilim vardı ya benim daha. Seni gördüm. Seni gördüm. Ne güzel be. Ne güzel be. Şunu da şunu takalım. Seni de takalım.
Gösterir misin? Ha, atabileceğim hiçbir şey yok ya. Şu aşağıdaki adam. Ha, sistemi şunlar da yaklaşıyor. Ha gel. Seni gördüm. Seni artıkın çekmem lazım kardeşim. Allah. Gelir misin buraya? Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ben sanki seni görmedim. Sen buradan beni arkalayacaksın ha. Bak sen çakala bak ya. Oğlum senin yürüdüğün yollarda benim hala ayak izlerim var lan. Sizin üstünüze benim oynamam lazım ama bir molotof bir şey varsa şöyle. Tamam, çok güzel. Şöyle al bakalım. Şöyle buraya doğru high ground'a bir geçelim. Kardeş selamünaleyküm. Hayır ya. Hayır ya, tutturamadım. Var mı buralarda adam? Varsa şöyle bir göstersin. Kimseyi göremedim ama. Kardeş. Selamünaleyküm, buradayım. Varsa birisi sıkabilir havaya. Hemen üstüne çökmeye geleceğim. Heh. Heh, ben de bunu... Aa, bir şey attılar lan. Tamam tamam, bekle geliyorum. Telaş yapma. Buradan bir silah bulayım ha. Böyle Uzi'den daha çok can acıtan bir silah. Şöyle bir 3x'imizi alalım. Scarlet'imizi. Oo. Şunu takalım. Kardeş neredesin? Abi sen takmaya bir şeyim kalmadı artık. Aa, 8x. Ulan var ya, normal maçta bulamıyorum ya. Abi ben varken bulamıyorum bunu. Bir silah yokken hemen 8x çıkıyor karşımıza. O oyunun bir adaletsizliği. Aha. Lan. Kardeş. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun burada botçuk? Şu adam. Aha. Lan lan lan, leyleklere bak. Allah seni, Allah seni kahretmesin. Şunu tut, şunu tut. Şimdi nereye kaçacaksın? Tut artık, öl be. Heh, öl artık ya. Scarlet var ya, beni bitiriyor ya. Senin artık belin.
Nerede bunun şoförü de gözükmüyor içinde lan. Neredesin kardeşim? İçeri girdin. Gir oraya içeri. Şuradan bir... Aha burada M4 varmış lan. Sen nereden sıkıyorsun lan? Aha. İki tane leylek. Ne güzel ne güzel. Bak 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 leyleklere bak. Bak bak bak. Bir daha mı bakacaksın? Hadi göster. He? Hayırdır oğlum siz? Onlar bize bakmazken acaba. Lan fasulyem hiç yok ki ya. Bu şeyden bulduk mu? Onu da bulamamışız. Çok kötü oldu bu ya. Ah be. Neyse şuradan içeri geri girelim de. Bu sarı paradan bile bulamamışım ki ben. Hiçbir şeyim yok abi. Çok kötü lootum var. Sıkacak mısın tekrardan bakayım? Buradayım. Bak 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 bak. Abi diyor ben yattım mıydı diyor benim spreyimden diyor kimse kaçamaz diyor. Bak bak ben yattım mıydı diyor benim spreyimden kimse kaçamaz. Hani oğlum. Kask yelek bırakmayacağım sizde ya şimdi. Bekleyin size ben bela olacağım da. Şu paradan maradan bir bulsaydık iyiydi ya. Bu ne? Hadi bakalım kardeşim. Hop. Bu da iyi. Tamam bu da iş yapar. Olmadı bir M24 bir Kar 98 bir şey çıksa şu odalarda. Süper olurdu ya. Yok baksana hiçbir şey bulamıyorum ya. Bunları da bir basayım da. Ah be o bölgeye var ya geri gitseydi güzel olacaktı ya. Bölgeden nasıl çıkamadım ben? Hala aklım almıyor. Adam oraya ağaca geri çıkmış fark etmedik. Ah şundan bulduk. Hey kardeş selamünaleyküm. Var mısın göstermeye? Bak buradayım. Bak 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 camdan bakıyor şimdi. Abi diyor ben buradan. Şimdi diyor bir alt camdan bakacağım diyor. Sen beni görmeyeceksin diyor. Seni de gördüm. O Tokyo'ya mı geçeceksin? Hadi bakalım gel. Ben de geliyorum. Su tekniğiyle kapışalım bakalım. Burada bir tane adam vardı da. Buggy'yi de bırakmış orada. Neredesin? Aracım da yok hiç ya. Buradan bunlarla fight diyorum da bunlar hayatta çıkmayacaklar ki bu evlerden. Şuna bir bakayım düşürürsem. Aha. Lan. Allah seni kahretmesin. Nereye gidiyorsun lan? Ah be. Ben en iyisi gideyim de bir araba bulayım etraftan. Herkes geziyor bir şeyler yapıyor. Biz de çıkalım buradan. Şu araca doğru Allah.
Allah, yetişemedik. Aha bir araç daha geliyor lan. Buraya mı geliyor lan? Yok, gelmiyor. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Bak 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 bak. Lan adamı çok sıktım. Nasıl düşmedi ya? Bu tamam yok değil mi benim? Evet. Şöyle hemen bir açı alalım. Önce şunlara bakacağım. Bunların sıktıkları düşmüş mü, durmuş mu? Yoksa devam mı ettiler kaçmaya? Bunlar gitmiş galiba. Söylesin etrafınızdan dolaşayım bakayım ben bir. Shenron gitti diyor. Ah be, bir tutamağım olsaydı var ya onları düşürürdüm orada ya çok rahat. Selamünaleyküm. Şuradan bir bakalım. Gösterir misiniz kardeşim buraya doğru? Bak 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 bak. Nereye gidiyorsunuz lan? Heh, ikiniz de birden şöyle bir görürsem süper olacak şimdi. Yo, ha bu gitmiyor. He. Kardeş sen çok can sıktın artık, bir düş ya. Vallahi bir düş ya. Çok can sıktınız ya. Geliyorum üzerinize afiyet kardeşim. Direkt sizi ezeyim hatta, ben geçeyim şuradan. Bak bak abi diyor, ben diyor speed'i açtım mıydı diyor. Allah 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 Allah. Speed'i açarsam diyor hemen diyor gelirim seni buradan arkalarım. Kayar giderim abi. Ya böyle bir şey yok ya. Toki camperlarına bak nasıl tam da anında sıktılar ya. Az kalsın öldüreceklerdi beni namussuzlar. Nereden sıktı ki onlar, göremedim ben. En üst evde misin hala bakayım. Lan da bir lootu yok ki ya temizinden bir şey. Neredesin kardeş? Oradan burayı nasıl tutturmayı başardı? Hayret yani. Şu yeni arabayı atayım ben hatta ya. Nerede kapsülümüz? Şunu salalım abi. Şundan gezelim.
Neredesiniz? Selamünaleyküm. Poke polisi geldi kardeş. Ehliyet ve ruhsat. Hadi çıkın piyasaya. Alan nerede? Alan geri tarafta. Şöyle buradan bir tepeden baksak. Hala tutamam yok yalnız ya. Sprey çok sekiyor. Var mı kimsecikler? Yok. Şuraya doğru bir motor gitmişti. Acaba buralarda mıdır? Tekrardan bir baksak. Yok. Hiç göstermeye niyeti yok. Hiç oralı değilsiniz. Tamam. Bu herhalde gitti ya buradan. Allah! Ne oldu lan? Araç az kalsan ağacın üstünde takılı kalıyordu ya. Ağacın üstüne konuş yapacaktı. Burası kastı. Ben şu rezondan bir çıkacağım. Niyeyse içimde orada bir kötü his oluştu. Rezon bana mı geliyorsun? Ben şu taraftan oynayayım. O tarafa gidince redstone meston veriyor. Bir tek sıkıntı bizim için. Şu Toki'dekiler geziyor orada, seni gördüm. Gördüm de hiç şey yapmıyor ki ya. Bir KNT falan olsaydı ben de. Bunlar tam pusucu ya. Şuradan bir fightlasak seninle beraber kardeş. Selamünaleyküm. Aha burada bak bak bak. Bak bak bak. Nasıl düşmüyorsun ha? Sen düş. Şuradan bir kill çekmem lazım ya. Şunu tak. Baygınım nerede? Vallahi burada. 1 yedin, 2 yedi, çok güzel yedin. Aa 1 yedi daha. Kaldırdınız mı lan onu? Oğlum bunlar hakikaten çok kalabalıklar bir de ya. Oğlum o baygın nasıl gelmedi ya? Allah kızdırdık bunları ha. Kardeş şuradan bakayım Allah. Sen düş, sen düş, çok güzel yedin. Bir fight var orada. Ne oluyor lan? Geldim kardeş. Sizi gördüm şuradan. Şuradan hemen sizi bir tepeden arkalarsam. Allah.
Neredesiniz? Oo bunlar uçuyor kaçıyor ya. Bayağı tehlikeli bunlar. Birilerini vurdular galiba. 3 kişi oldular. Tamam. Lan beni gördün mü lan sen? Sen beni gördün mü lan? Sen de tut. Çok güzel yedin. Ah be, o mermim de kalmadı ki ya. Şunu sök. Şu evlere doğru geçsem acaba onları vurabilir miyim? Çok mermim de yok. Benim acil bir mermi bulmam lazım ha. Arabamızı şurada bir sağlamda bırakalım. Kardeşim neredesiniz? Bu baygınım benim geçti mi lan acaba? Yoksa köprü altına doğru mu gitti? Bak bak beni görmemişler. Takalım da tek tek atalım. Bak bak orada orada. Aa kaldırdı onu da ya. Yok yok ben alana gidip mermi bulmam lazım ya. Böyle bir maç yok. Allah sizi kahretmesin ya. Buradan da ekip geliyor. Lan niye mermi yok? Ya kaçacaktım tam. Kaç işte ya. Nasıl bu ekip bana denk geldi? Şuraya bak, 10 kilo 3251 hasar.